Ha. <laughs> Patlatmaya hazırsın galiba.
Hı hı.
Evi havaya uçurmaya hazırsın. Evet. Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza bugün
Hoş geldiniz. Yeni bir oyuncakla karşınızdayız.
karşınızda
Jenga Boom. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlı bir oyuncak. Zamana karşı yarışacağız arkadaşlar.
zaman.
Bakalım.
Tik tak zaman.
Tik tak tik tak zaman. Evet, hadi bakalım, zaman bitmeden kim tahtayı çekecek? Bakalım, çok heyecanlı bir oyun.
Hadi açalım mı?
Açalım mı? Hadi açıp hemen geliyoruz arkadaşlar.
Açalım.
Görüşürüz.
Heyecanlıyım.
Evet, hadi bakalım.
Zaman sen başla.
Kim kaybedecek?
Zaman sen başla.
Jenga Boom hazır arkadaşlar. Düzenimizi kurduk.
Önce ben başlayayım.
Kulemizi diktik. Taş kağıt makasla mı başlayalım? Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas. Vur.
O zaman ben başlıyorum.
Sen başlıyorsun. Ben aç.
Hani küçükler öndendi?
Ama maalesef.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
Hadi bakalım bu arada çekmeye başladım.
Tek elle, tamam mı? Alırken tek elle, evet. Aldım. Durduruyorum. Aldım, üste koyuyorum.
Evet.
Evet, koydum.
Hadi başlat bakalım.
Sıra sende, hadi bakalım.
1, 2, 3.
Evet. Tek elle, tek elle, hayır. Hayır. Tek elle, tek elle, tek elle, tek elle. Ceyda.
<laughs>
<laughs>
Çok zor aldım ama.
Zor mu aldın? Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi
Başla. <laughs>
ip az kaldı ha. <laughs> Hadi bakalım.
Vallahi de bu kadar kaldı.
3, 2, 1.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Tek elle. Evet. Tamam. Koy üste. Sıra bende.
Çok az kaldı, haberin olsun. Oo. Durdu.
Dur, daha başlatmadım.
<laughs>
3, 2, 1. Başla. Tik tak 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 tik tak. <laughs>
Zaman boşa gittim, boş ver.
Dur, patlamasın da çekeriz, devam ederiz, dur.
Aa, doğru.
Çekince de uzuyor ya. Arkadaşlar düzeneyi kurduk. Kulemizi diktik. Şimdi tekrardan ikinci bölüm. İkinci round.
Taş, kağıt, makas. Gene var.
Yine mi ben? Hadi bakalım. Başlat bakalım hadi.
Başlatıyorum.
Evet. Şöyle alalım. Tek elle. Olmuyor.
İki elle.
Olmuyor. Hayır, iki elle yok. Tek el.
Oo.
Bu niye gelmiyor?
Kırılacak, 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 kırılacak. Kırılacak, kırılacak.
Evet, aldım. Evet. Hadi bakalım.
Başla. Kırılacak, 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 kırılacak. Kırılacak, kırılacak.
<laughs> Düşecek şimdi onlar. <laughs>
Kırılacak, kırılacak.
Oo. Evet. Sıra bende.
Kırılacak, kırılacak, kırılacak. Hadi be. Kırılmadı.
Başla.
Kırılacak, kırılacak.
Hadi bunu görmemezlikten geliyorum. İki el kullanıyorsun ama. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine düzeneğimizi kurduk, kulemizi yaptık.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kes bakalım. Ben başlıyorum.
Evet.
Evet.
Süreyi başlatıyorum.
Hadi bakalım, büyük bir zevkle başlatıyorsun.
3, 2, 1.
<laughs>
Başla. Tak, tik, tik, tak.
Hep zorlar bana geliyor ya.
Tik, tik, tak, tak, tik, tuk, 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 tuk.
Evet.
Başla. 1, 2, 3, başla.
Başla.
Tik, tak, tik.
Tik tak. Oo, hadi bakalım.
Açıyorum. 3, 2, 1.
Büyük bir zevkle basıyorsun o düğmeye var ya Ceyda, sıra bana geldiğinde. <laughs>
Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tik, tak, tik, tak, tik, tik, tak. Tik, tuk, tak, tak, tuk, tuk, tak, tik, tak, tik, tik, tak, tık, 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 tak, tik, tak, tuk, tak.
Hadi. Hadi. Çıksana. Hay Allah ya.
Patlayacak.
Oh.
Patlayacaktı bak.
3, 2, 1.
Hay Allah, bu çıkmıyor.
Dikkat et. Çok yavaş davranmalısın ki sen de patlasın. <laughs>
Sonunda patlatmadım.
Eyvah. Yavaş. Evet. Bas bakalım, bu heyecanı yaşa.
3, 3, 2, 1.
Bu arada nereden alacağımı düşüneyim.
Tak, tak.
Aa! <laughs> Daha seçemedim ya. Ne çabuk bitti o ip. <laughs> Evet arkadaşlar. Güzel bir oyun, heyecanlı bir oyun. Çok da güzel şey oldu, devriliyor değil mi?
Evet, yere bile düşüyor.
Yere bile düşüyor. Bayağı da ses yaptı. Evet arkadaşlar. Gayet de güzel bir oyuncak, zevkli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.